Atatürk Mahallesi Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'ndeki mağazanın bodrum katında yer alan depoda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Dumanla kaplanan bodrum katına oksijen tüpü takarak giren ekipler yangını söndürdü. İçeride bulunan iş yeri sahibinin oğlu Fuat Koyuncu'yu tahliye etti. Dumandan etkilenen Koyuncu ambulansla kaldırıldığı Uşak Eğitim Araştırma Hastanesi'nde müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Yangına müdahale ettiği sırada dumandan etkilenen ve hastaneye kaldırılan Uşak Belediyesi İtfaiye Amiri Ramazan Duran ile itfaiye erleri Muammer Şen ve Ahmet Çelik'in hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Bodrum katına biriken dumanın tahliyesi için büyük fanlar ve borulardan oluşan sistem kurularak çalıştırıldı. Polis ekibi anonslarla iş yerinin bulunduğu apartmanda yaşayan vatandaşların tedbir amaçlı binayı boşaltmasını istedi.